Anne babaların çocuklarıyla, öğretmenlerin de öğrencileriyle yaşadıkları en büyük sorunlardan bir tanesi ders çalışmama sorunudur. Ee, bu sorun e, ilkokuldan başlayıp lise son sınıfa kadar, hatta üniversiteye kadar az veya çok devam ediyor. Ders çalışmamak bir sorun mudur? Ee, ders çalışmamayı bir sorun olarak tanımlamak çok kolay değil. Ee, çünkü ders çalışmamanın birçok boyutu vardır. Peki ders çalışmamak ne zaman bir sorun olarak tanımlanabilir? Ee, eğer öğrenci ders çalışmanın bilincinde değilse, öğretmeninin verdiği sorumlulukları sürekli unutuyorsa, ödevlerini yapmıyor veya eksik yapıyorsa, ders çalışmadığı için akademik yönden başarısız oluyorsa sorun olarak tanımlayabiliriz. Ders çalışmamanın nedenleri neler peki? Ee, öğrencinin sorumluluk duygusunun gelişmemiş olması, çalışma alışkanlıklarının olmaması, eğlenmeyi veya gezmeyi seviyor olması, başarısızlığı tanımış olması ve kendine güvenmemesi, çok birikti inancı yani altyapı eksikliği, güçlü bir nedeninin olmaması, çeldiricilere karşı zayıf iradesinin olması ders çalışmama nedenleri arasında sayılabilir.